Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hero Zero videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere birazcık sığınaktan bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz üzere 8 seviye oldum. Bu arada bunun da kaydın üstüne konuşuyorum. Yani önceden kaydetmiştim bu videoyu. Onun üzerine konuşuyorum. O yüzden birazcık sıkıntı olabilir, evet. Şimdi sığınağa gideceğiz. Üssü kuracağız. Burada önemli bir kısım var. Bunu yanlış yapan bazı arkadaşlar var. Normalde sığınağı size çok derinden anlatacağım. Zaten bunun videosunu yapacağım özel olarak da. Şu anda o kadar derine inmeyeceğim. Basit bir anlatım. İlk baş ne yapacağız falan onlardan bahsedeceğim. Çünkü o kadar ayrıntılı bilmenize gerek yok şu anlık. Üssü kuracağız. Şimdi üssü kurmamamız gereken şey, üssü sakın tam ortaya kurmayın. Aynı şu an gösterdiğim gibi tam ortaya kurmayın. Ya en sola kurun ya da en sağa kurun. Aşağı yukarı pek fark etmez. Ama bana sorarsanız en sol üst yukarı kurun. En temizi. Böyle saçma sapan atraksiyonlara girmeyin. Şimdi bunun 53 saniyesi var. Bunu direkt bitirebiliyorsunuz. Donut istemiyor. Bu arada bu sığınak üssünden arkadaşlar para topluyoruz. Para üretiyor bu sığınak üssü. Buna bir seviye daha basıyoruz. Şimdi bir dakika bekleyeceğiz mecbur. Şimdi üstten sonra bize bir tane Zeronit madeni kurduracak. Bu madenler de sığınağı geliştirmemiz için gerekiyor. Süper yapıştırıcı ve Zeronit olarak iki tane maden var. Bunların ikisi de gerekiyor. Bunlardan maden kasabiliyorsunuz. Aslında ilk başlarda kurmanıza gerek yok zaten. Bunlara ihtiyacınız olmayacak. Kurmasanız da olur. Çünkü özellikle ilk bir sığınak üssünün 10 seviyesine kadar falan kolaylıkla yaptığınız sığınak dövüşlerinden kaynak kasabilirsiniz. Çok da önemli değil ilk başlarda. Ama ben şimdilik oyun bize kurduruyor. Bunları sonra depoya atabiliriz. Evet, şimdi Zeronit madeni kuruldu. Bu arada bu Zeronit madenini sığınak üssünün yanına kurmayın. Bir yanına kurun. Bıraktığımız o boşluğa jeneratörü kuracağız bir tane. Jeneratör kurmamızın amacı da bunları ekstra toplama bonusu versin diye. Sığınak üssünün yanına her zaman bir tane jeneratör olacak. O jeneratörün yanına da mecbur bir tane maden koymak zorundayız. Ya süper yapıştırıcı ya da Zeronit madeni kurmak zorundayız. Bu yüzden böyle boşluk bırakıyoruz. Yani buraya kurduğumuz madeni kaldırmayacağız. Oraya boşluk bıraktığımız yere jeneratörü koyacağız bir tane. Bu videoda şu anda onu göstermeyeceğim. Sadece sığınağın en temel şeylerini gösteriyorum. Bir tane saldırı robot fabrikası kuracağız. Bu saldırı robot fabrikasını da dediğim gibi o sığınak üstünde boşluk bıraktığımız yere kurmayın. Aşağıda herhangi bir boşlukta herhangi bir yere kurabilirsiniz. Ben en sola kuruyorum. Bu arada sığınağınız geliştikten sonra böyle görünüyor. Bu benim TR1'deki sığınağım. Biraz geliştikten sonra anlayacaksınız zaten.
Yani genel olarak gelişmiş bir sığınağın görünüşü bu şekilde. Biraz karmaşık görünebilir ama karmaşık değil. Evet, şimdi bunu kurduk. Burada arkadaşlar sığınakta dövüş yapabilmemiz için savaşan robotlar üretiyoruz. Bu da önemli. Bu savaşan buradaki sığınak dövüşü önemli. Rakiplerimizden kaynak kasabiliriz burada. Tabii her rakipten kasamıyoruz ama ilk başlarda çok işimize yarayacak. Şimdi bunu da bir tane üretiyoruz. Bir tane üretimi bir dakika. Evet, şimdi dolduktan sonra buraya üstüne tıklayıp topluyoruz. Bize ilk baş bir tane bot veriyor profesör diye. Profesöre saldırıp kazanıyoruz. Ben şeyi kapatmışım. Normalde sığınak dövüşlerini izleyebiliyorsunuz. Ayarlardan kapatmışım onu. Şimdi bunu hep böyle bittiği gibi hep doldurun. Kullandıktan sonra hemen yenisini üretin. Durmadan. Günlük 20 saldırıyı tamamlamaya çalışın. Diyelim ki yenemediğiniz birisi geldi. Ücretsiz yenileme kısmı var. Diyelim ki ücretsiz yenilemeyi kullandınız ama yine de yenemediğiniz bir adam var. O zaman saldırıp yenilin. Yeniden robot üretin. Zaten bir dakika bir tane üretiyorsunuz. Bir dakikalık. Çok da önemli değil. Şimdi bir tur sığınak üstüne bastım. Burada mesela güzel bir rakip geldi gördüğünüz gibi. Güzel kaynak veriyordu. Ama zaten benim şu anda sığınak üstüm çok düşük seviye olduğu için çok az kaynak depolayabiliyorum. Direkt kuponlara düşüyor o yüzden gelen kaynakların çoğunluğu. O yüzden ilk seviyelerde sadece üsse basın arkadaşlar. Şimdi ben buraya yapıştırıcı da kuracağım ama bunu kurmayın. Benim yaptığımı yapmayın. Yani kurmanıza gerek yok. Kurmayın hatta yani benim kuruma bakmayın. Siz kurmayın bunu şu anda. Siz gidin direkt sığınak üstüne basmaya devam edin. Sığınak üstünü belirli bir seviyeye getirdikten sonra devamını da anlatacağım zaten. Şimdilik bu kadar yeterli. Bu video biraz kısa gelmiş olabilir. Özellikle ikinci videoya kıyasla çok kısa. Ama hani bir araya sıkıştırayım dedim. 8. seviyede açılan sığınağın nasıl başlangıç yapacağız? Çünkü burada hata yapan arkadaşlar oluyor. Sonra bunları depoya koyup yeniden depodan kaldırıp yeni yerlere kurmak üşendirici olabilir. Bunu araya katmak istedim o yüzden. Sığınak hakkında zaten daha da ayrıntıya inip de video yapacağım. Diğer videoda görüşmek üzere.